Olsun artık. Geldik. Nar görüyorum orada.
Evet bak şimdi.
Cennet elması dediğimiz gibi her evin önünde sevgili izleyicilerimiz cennet elması var.
Evet hatta hatta şeyde gösterebilirim ilginizi çeker mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bak yavrum sizlere de bunlardan arzu ederseniz salçalar
Buyurun efendim. Heh. Oo, kış hazırlıkları sevgili izleyicilerimiz. Kışa hazırız diyorsunuz.
Kışa evet hazırız kıza kışın yani
Peki buradan selam göndermek ister misiniz çocuklarınıza, eşinize?
istemez miyim?
Tabii ki buyurun, sizi dinliyoruz.
Tabii çok çok, çok sağ olun. Ee, bütün eş dostlarımız davetimizdir, davetlimizdir. Herkese saygılar, selamlar.
Bekleriz diyorsunuz Paşaköy'üne.
Herkesi bekleriz. Buraya yani bahçemizden birisi bir şey kopartır yerse o zaman mutlu oluyoruz.
Helali hoş diyorsunuz.
Evet, o zaman mutlu oluyoruz. Güzel bir köyümüz var.
Evet, bahçemizi gezdik. Kışlık hazırlıklarını yapmış gördüğünüz gibi. Köylerde doğal yaşam dediğimiz bu.
Evet.
Evet, ben burayı merak ettim.
Evet.
Burada görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyicilerimiz eminim sizler de merak ediyorsunuz. Neler mesela?
O sirkemiz, bu kuru fasulye, e, salçalarımız.
Heh. Evet. Doğal ev yapımı sevgili izleyicilerimiz kendi elleriyle yapıyor.
Evet, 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 evet. Yapıyoruz.
Evet. Şunu merak ettim. Bu da mı
O da aynı sirke şişenin içerisine koyduk.
şişeden fark ediyor diyorsunuz?
Şişeden.
Evet sevgili izleyicilerimiz Kemal Bey kış hazırlıklarını yapmış gördüğünüz gibi. Kuru fasulyesiyle meşhur Paşaköy.
Evet, iddialıyız.
Evet.
Evet, si- e, fasulye üzerinden yani e, aranan bir yiyecek kış kışın e, sürekli her evde pişen güzel bir şey.
Peki ben görmüş olduğum gibi burada burada mı pişiriyorsunuz? Doğal yaşam.
Tabii, tabii tabii. Burada e, salçalarımızı hepsini burada yapıyoruz. Sirkemizi, efendim söyleyeyim turşularımızı a- alıyoruz.
Hele şu pandemi döneminde elma sirkesi sevgili izleyicilerimiz bol bol tüketin diyoruz.
Evet, yani özene ve- yaptık yani hatta <laughs> öyle birkaç şişe de yaptık komşularımıza verdik.
Allah razı olsun.
Elimizden geldiği kadar.
Ellerinize sağlık diyoruz.
Çok sağ olun.
Salçalarımız da var burada görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Evet.
Kış hazırlıklarımız tamam diyoruz ve kışı bekliyoruz diyoruz.
Kış hazırlıkları. Kışı evet kışı bekliyoruz.
Tamam teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz Paşaköy'deyiz. Gördüğümüz gibi burada bir abimiz çalışıyor.
Kolay gelsin efendim.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz? Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ben Ahmet.
Hı hı.
İşte hayvancılıkla geçimimizi sağlıyoruz.
Evet.
İşte boş kaldığımız zamanlarda bu tip işleri yapıyoruz.
Hı hı.
Başka da bir yaptığımız bir iş yok.
Tuğlalarla çeviriyorsunuz.
Evet, evet.
Peki burası sizin mi?
Kayınvalidemin.
Kayınvalideniz.
Evet.
E, kayınvalideniz sayılan sizin de sayılır diyoruz. E, hayvancılıkla mı uğraşıyoruz dediniz, çiftçilik yapıyorum dediniz ama.
Vallahi var işte biraz bir 30 kadar koyunumuz var.
Hı hı.
Çiftçilik yapıyoruz. Başka da yaptığımız bir iş yok.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz. Nasıl geçiyor peki Paşaköy'de hayatınız?
Vallahi Paşaköy'de hayat işte bildiğiniz gibi. Tarla işi, tapa işi. Başka da bir iş yok. Zaten
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
çiftçilik de bitti zaten yani.
Öyle mi?
S- Son demleri. Hayvancılık da aynı.
Kaç tane hayvanınız var?
30 tane.
Maşallah. Büyük baş mı küçük baş mı?
Küçükbaş. Da hayvancılık da nereye gidecek bilmiyorum. 160 lira olmuş bir çuval kuzu yemi. 50 lira kuzu fiyatı. Nereye kadar gider bilmiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Köyümüzü devam ediyoruz gezmeye sevgili izleyicilerimiz. Evet sevgili izleyicilerimiz gökten iki elma düştü. Biri Miyase teyzenin al buyur. Biri de Niyazi amcanın buyurun. Evet ben bir şeyler duydum. Gelin bakalım siz şöyle biraz yanıma. Şöyle gelin gelin. Hmm. Siz şöyle oturtturalım. Bir şeyler duydum ben gelirken. Dediler ki bunlar dargınlar dediler. Neden dargınsınız? Öncelikle öğrenelim. Heh, siz neden dargınsınız? Anlatın bakalım buradan.
Yok be şaka dedi şaka.
Şaka diyorum ben.
Şaka mı diyorsunuz? Hmm, tamam. Yoksa şaka yani kadınlarımız çiçektir, baş tacıdır.
Dargın, kimden dargın oldu ondan başka kim var burada benim?
Değil mi? Size kim bakıyor?
<laughs> Hanım bakıyor.
Sizi tanıyalım efendim öncelikle.
Ben e, Paşaköy doğumlu Niyazi Gürel.
Evet. Başka neler yapıyorsunuz burada Paşaköy'le ilgili?
Burada burada do, bu, bu Paşaköy'de doğdum, burada büyüdüm.
Hı hı.
77 yaşına girdim.
Evet.
Hayvancılıkla, leçberlikle, e,
Ee, Gördüğüm kadarıyla da meyve yetiştiriyorsunuz.
evet meyvecilik, e, pazarcılık da yapıyorum. Pazara meyve taşıyorum. E,
Hangi pazarlara?
Genelde Susurluk, kapalı pazarda e, malımızı satıyoruz işte, değerlendiriyoruz.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederiz. Bir de Miyase teyzeme söz hakkı verelim. Seni tanıyalım.
Yem. Biz de aynı bahçe, tarla, hayvanlarla. Çiçek ekiyoruz, zambak ekiyoruz.
Siz peki Paşaköylü müsünüz?
Evet, ben de doğma büyüme Paşaköylüyüm.
Çoluk çocuk efendim neler yapıyor var mı?
Var. Üç, iki kızımdan bir oğlum var. Biri Ordu'da öğretmen, biri Susurluk'ta şeker fabrikasında.
Bir de gene çalışıyor.
Evet.
Öyle işte.
Şimdi burada gördüğüm e, koskoca bir arazi bahçe var ve çok güzel meyveler var. Sizler mi bakıyorsunuz?
Evet. Amcayla biz bakıyoruz.
Neler yetiştiriyorsunuz mesela?
Mesela domates yetiştiriyoruz, biber yetiştiriyoruz.
İncir, incir,
Soğan, samsak
İncir.
incir yetiş.
İncir de var mı?
var, incir de var, armut, ceviz, her şey var.
Evet.
Bak,
Toprakla uğraşıyorsunuz diyorsunuz. Bakar mısınız hem teyzemizin ellerine buram buram toprak kokuyor gerçekten.
gösterme.
Neden? Eli öpülesi kadınlardan birisiniz bence.
Öyle işte, öyle işlerle uğraşıyoruz.
Kadınların hakkı gerçekten ödenmez sevgili izleyicilerimiz.
Öyle.
Ev işlerinde peki yardımcı olan var mı? Gelinleriniz, kızınız.
Var, gelinim de var. Geliyor, kızım da çalışıyor. Biri Ordu'da uzak.
Hı hı.
Öyle işte. Daha da çok ihtiyacımız yok ya.
Evet.
Öyle yapıyoruz işte kendimiz.
Teşekkür ediyoruz kendilerine ve gezmeye devam ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz Paşaköy'de Niyazi amcamız yaş 77 ama hala boş durmuyor. Arı da besliyoruz burada. Nasıl?
Şeyimiz de var. Ötede süzme makineleri de var.
Süzme makineleriniz de mi var?
Var, her şey var.
Hmm. Kaç tane kovanınız var? Nasıl yapıyorsunuz? Siz mi yapıyorsunuz?
Yet- 70 kovan e, arımız var.
Evet.
Oğlan yapıyor, ben de yardımcı oluyorum.
Hı hı.
E, cevizliğimiz var.
Evet burada görmüş olduğum makinayı e, anlatır mısınız?
E,
Bu ne makinesi? Dikkatimizi çekti.
şurada e, görmüş olduğunuz makine e, ceviz soyma makinesi.
Evet.
E, oğlan aldı bunu bu sene.
Hı hı.
E, rahatça cevizlerimizi soyduk. E, yıkanarak soyduk. Serdik, tertemiz oldu, kuruttuk. E, tabii temiz mal temizdir. E, yoksa kadınlarımız uğraşmadı. Biraz kolaylık oldu. E, iyi oldu bir taraftan.
Kadınlarımıza yardım ediyoruz diyorsunuz.
Kad- Kadınlarımıza destek oluyoruz, yardım ediyoruz.
Destek oluyoruz.
Böyle.
Teşekkür ediyoruz. Peki bal e, ne kadar üretiyorsunuz?
Bal e, 70 kovanlardan e, yıllara bağlı. Bu da aynı başka leçberlik gibi. E, yağışlar olursa e, tabii çiçek bol oluyor, bitki bol oluyor. E, bal da bol oluyor haliyle. E, yeri geliyor her arıdan birer ikişer teneke, bir- birer teneke bal alıyoruz. Yeri geliyor üç arıdan bir, bir teneke bal alıyoruz. Yıllar böyle işte.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz Paşaköy'ü gezmeye devam ediyoruz ve yanımızda köyümüzün en yaşlı amcasıyla birlikteyiz. Sizi tanıyalım.
Ahmet Koca Bey, Paşaköy'den.
Kaç yaşındasınız?
90.
Maşallah diyelim efendim.
Tamam.
Ee, köyümüzle ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz? Neden Paşaköy? Aklınıza geldiği kadar.
Ne anladın mı?
Paşaköy mesela. Neden Paşaköy?
Paşaköy. Eskiden burada bir paşa yaşamış.
Hı.
Bundan Paşaköy kalmış adı.
Tabii diyorsunuz. Peki siz neler yapıyorsunuz? Çiftçilik yaptınız mı? Hayvan beslediniz mi? Geçiminizi neyle sağlıyorsunuz?
Çiftçilikte yaptım, inekçilikte yaptım, hepsini yaptım. Şimdi yatıyoruz.
Peki çoluk çocuk var mı efendim?
Çoluk çocuk, yedi tane çocuk var.
Maşallah. Torun?
Üç oğlan, dört oğlan, üç kız var. Torun da yirmi tane torun var en aşağı.
Peki m, Paşaköy'de ne yersiniz, ne içersiniz?
Ne yapayım? Ben şimdi meyvecilik yapıyorum.
Bu yaşınızı yediğiniz içtiklerinize bağlayabilir miyiz? Mesela e, sağlık bakımından neler yiyorsunuz?
Sağlık bakımından yediğimiz içtiğimiz kendi mey- meyvemizi evden.
Organik yetiştiriyorsunuz bütün hepsi.
Ben satın hiçbir şey almıyorum zaten.
Almıyorsunuz. Süt, peynir hepsini yapıyor musunuz kendiniz? Pekmez mesela kendiniz yapıyor musunuz?
Hepsini kendimiz yapıyoruz biz ya. Ben satın bir şey almam bir şeker alırım pazarda.
Hanım var mı peki?
Hanım 10 sene oldu öleli.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Peki size bu yiyecekleri, gıdaları kimler hazırlıyor?
Ben yapıyorum.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
10 senedir
Anlatın bundan biz de bilelim.
10 senedir kimseye ihtiyacım yok. Kendim yapıyorum, kendim yiyorum.
Maşallah diyoruz.
Sor bakalım hangi en güzel yemeği hangisi, hangi yemeği yapıyormuş madem?
En güzel yemek ne yaparsınız?
Yemek hangini güzel istersen öyle yaparsın.
Kısaca mesela hangisini en çok seviyorsunuz veya yapıyorsunuz?
Yaparsan langır lungur olur. Ama sen iste yaparsan isteye isteye. Şimdi yemek yapma, fasulyesi, nohudu bunlar zaten kolay bir şey. Bundan sonra pilav yapıyorum şeyden, bulgurdan. Keşke olsa da yapsak gelse şimdi.
Başka zaman yaparsınız bizler de yeriz inşallah.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Şimdi yanımızda bir beyefendi daha var. Sizi tanıyalım.
Ahmet Kıvrak.
Siz neler yapıyorsunuz? Neyle uğraşıyorsunuz?
Ben şu anda çiftçilik yapmıyorum. Ee, camide görevliyim burada. Cami temizliyorum. Ee, şimdi o da Adalet Bakanlığı koronadan dolayı ara verdi yani. Şimdi yine de arada geleyim köyümüzün camisini, etrafını temizleyip evime dönüyorum yani.
Teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık efendim.
Sizi buraya getiren ve götürenlere hepinizin Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Köyümüzü gezmeye devam ediyoruz.
Köyümüzün biliyorsun kuru fasulyesi meşhur.
Evet.
Elması var, armudu var köyümüzde. Yani yapılacak başka millet tarımla uğraşıyor. Silaj ekili hayvanlara. İşte buğday, arpa, yulaf böyle devam ediyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz biz Paşaköy'de bugün kapıyı açık bulduk, daldık. Bir amcamızla yine beraberiz.
Ben ben Celalettin Kocaeli, SUSURLUK Paşaköy doğumluyum.
Tanıyalım sizi. Hı hı. Evet.
Şeker fabrikasında emekliyim.
Maşallah. Peki neler yapıyorsunuz? Burada görmüş olduğumuz ceviz var. Ceviz mi yetiştiriyorsunuz?
Ceviz geliştiriyoruz, rehberlik yapıyoruz. Buğday, arpa, şunu bunu.
Hı hı.
Yulaf, nohut türü şeyler ekiyoruz.
Evet.
Yaz, yaz gelin fasulye falan ekiyoruz.
Peki şurada görmüş olduğumuz e, böcek var.
Onlar şimdi eskiden bir, e, şu an yok ama eskiden vardı.
İpek böceği de var herhalde.
Şimdi şu an yok yap bakmıyoruz.
Bakmıyor musunuz? Peki baktığınız zamanlar nasıl yapıyordunuz? Bir kısaca alabilir miyiz ön bilgi?
O tam ben yapmadım ama arka yakından gördüklerime kadar astarları asıyorlardı. Dallarından böcekleri koyuyorlardı. Onlar sergi yapıyor. Onlar, onlar böcekler buna koza yapıyorlar. Beyaz beyaz koza, kozalar yapıyorlar.
Evet. Beyaz beyaz kozalıklar yapıyordu.
Evet.
Başka neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor Paşaköy'de?
Ayda iyi. Çoluk çocuk bordu yok. Çocuk oğlum Balıkesir'de duruyor. Kız Susurluk'ta duruyor.
Evet.
Bir kız bir oğlum var.
Maşallah.
Üç tane torunum var. Onlar işte. Ben işte hayat sürüyor işte.
Başka e, cevizden başka yetiştirdiğiniz ürünleriniz var mı?
Hepsi var. Elma, armut, kiraz, nar, işte hepsi var bizim köyümüzde.
Efendim? Evet, yörük oldum. Evet, sayenizde teşekkür ediyorum. Evet. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Gel bakalım teyzem. Sen bu cevizleri kimlere götürüyorsun? Torun tombalaklara mı götürüyorsun? Heh.
Torunlara da veriyorum.
Heh, tanıyalım seni.
Komşularıma, komşularıma da veriyorum, satıyorum da torunlarıma da, eşime, dostuma veriyorum.
Peki.
Öyle.
Çocuklara haftada bir mi götürüyorsun? Onlar mı kendileri mi geliyor?
Çocuklar kendi geliyor kızım.
Torunlar var mı?
İkiler. İki torunum var, üç torunum var, biri Susurluk'ta, iki Balıkesir'de.
Allah bağışlasın. Neler yapıyorsun? Seni tanıyalım biraz.
Ben işte böyle dedeye yemek yapıyorum, <laughs> iki inek ona bakıyorum. Ceviz, ne olacaksa yapıyorum yaz işi.
Adını soyadını söyle burada.
Fatma Koca Bey, Fatma Koca Bey.
Evet.
Bahçe yapıyorum, fasulye yapıyorum.
Hı?
Satıyorum, sarı fasulye yapıyorum, süt fasulye.
Nerelerde satıyorsun? Bakın buradan duyuralım sevgili izleyicilerimize.
Kızım satıyor ben ma- şeyde, pastanede. Işık pastanesi var.
Hastanede hangi? Teşekkür ederim.
Pastanede orada ısmarış yapıyor, ona ısmarlıyor, buna ısmarlıyor. Yazıyor kayıda.
Fasulyesiyle Paşaköy meşhur diyorsunuz.
Fasulye, ceviz, ama ille yapan yok, gençler yok. Gençler bitti, biz kalkamayız, oturamayız yerimizde bacaklarımızda.
E buradan seslenelim çoluk çocuk gençlerimize.
Gençler işi var, işini bırakır da gelir mi kızım? İşe gidiyorlar, çocuklar okuyor.
Ne yapalım o zaman köye dönüş sağlayalım.
Gel işte, emekli.
Köylere gelelim gençler.
Emekli olunca gelirse gelirler, emekli olmaysa gelmezler. Köyün işi ağır, zor, zor. Görüyemeyiz bak.
Ama toprakla uğraşmak çok güzel.
Çok güzel de kalkıp avur geliyor. Öyle yani.
Başka peki kış hazırlıkları yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Neler yaptın?
Her şey yaptım. Turşu yaptım, salça yaptım, domates suyu yaptım. Başka ne yaptım? Fasulyemizi zaten nohudumuzu, her şeyimizi koyduk bunları. <laughs> Öyle. Kullanma.
Teşekkür ediyoruz.
Kullanma sıvalıdır.
Çok sağ olun.
Çok satıyoruz olmuyor.
Sen e, böyle çalışkan dedeyi nereden buldun? Anlat bakalım bize.
Piyangada vurdu, piyangada.
Nasıl piyango?
<laughs> Bir sürü kız vardı. Hepsi buna bacam dedi. Bu da et kahraman diye alacak oluyor, verecek oluyorlar. Soylu yer diye. Sonra ben anam babam geldi, akrabamı sen bunlar da dediler, buna vereyim en iyisi dediler. Dışa versek dıştan kaç günde gelir? Bu arada olursa iki günde bir gelir, üç günde bir gelir duru diye bir tek kız diye ben ondan verdiler. He.
Oo, evin bir tanesiyim diyorsun.
Bir kızım ama oğlanlarımız vardı. Üç de oğlumuz vardı.
Oğlumuzun biri öldü, astsubaydı öldü. İkisi duruyor. İşte öyle idare olup gidiyoruz yuvarlı. Kayınlam vardı, biri astsubaydı, biri de şeydi. Bankada çalışıyordu Bandırma'da, o kaza yaptı öldü. Çocuklar öğretmen oldu hepsinin. Bununkiler mühendis oldu, biri öyle mü- öğretmen oldu ama çıkar atanamadı. Görümcem var, bu da Ankara'da kızının yanında.
Buradan selam söyle.
Görümcem mi?
Herkese selam söyle sevdiklerine.
Bütün sevdiklerim, Paşaköylülerin hepsine selam ederim. Tanıdıklarım, tanımadıklarım hepsine selam ederim. Hayırlı günler, hayırlı ömürler versin Allah. Allah inşallah bu hastalıktan gel geçerler.
Amin. Teşekkür ederiz. Amin, amin. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah Allah ordumuzu, yurdumuzu korusun kızım, ırzımızı, Kur'an'ımızı, namusumuzu.
Amin, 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 amin.
Rabbim cümlemize yardım etsin.
Vatanımıza, milletimize.
Devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin.
Ordumuzu muzaffer eylesin Allah'ım.
Amin. Amin.
İki cihanda aziz eylesin. Askerlerimize bilene kuvvet, yüreğine merhamet versin.
Sağ ol. Allah razı olsun diyoruz ve gezmeye devam ediyoruz.
Allah'ım. Öyle işte köy mü geziyorsun?